Hoş geldiniz diyoruz.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum bir dizi etkinlik için geldiği Samsun'da gençlerle buluştu. Çay Bizden, Sohbet Sizden Gençlik Buluşması'nda yaptığı konuşmada iklim değişikliğiyle mücadelenin önemine değinen Bakan Kurum, iklim değişikliğinin etkilerini azaltabilmek için yeşil alanlara ihtiyaç olduğunu aktardı.
Tüm Türkiye'de de bugün dört yüz elli beş tane millet bahçesine ulaştık. Bir taraftan da aslında şehirlerimizi güzelleştiriyor ve iklim değişikliğiyle mücadele ediyoruz. İklim değişikliğinin etkilerini azaltabilmek için de bu yeşil alanlara ihtiyacımız var. Bu yeşil alanların sayısını, miktarını arttırmamız gerekiyor ve bu manada da iklim değişikliğine ilişkin Sayın Cumhurbaşkanımız bir hedef ortaya koydular. iki bin elli üç yılında net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda yeşil kalkınmayla büyüyen Türkiye yolunda biz net sıfır emisyon hedefimizi ortaya koyduk.
Son yirmi yılda üç milyon konutun dönüşümünü sağladıklarını aktaran Bakan Kurum, sosyal konut projesine gençlerin yoğun ilgi gösterdiğine dikkati çekti.
Son yirmi yılda gençler tam üç milyon konutun dönüşümünü sağladık. Bunun bir milyon yüz yetmiş bini TOKİ ile yaptığımız sosyal konutlar. Gençlerle ilgili burada amacımız, hedefimiz gençlerimizin, emeklilerimizin, engelli kardeşlerimizin, şehit gazi ailelerimizin, yine asgari ücretle çalışan vatandaşlarımızın ev sahibi olabilmesi amacıyla Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesini başlattık ve bu kapsamda iki yüz elli bin sosyal konutumuzu gençlerimize, yine tüm vatandaşlarımıza kura çekmek suretiyle inşallah armağan edeceğiz. Bu projemize gençlerden çok büyük teveccüh geldi ve bugüne kadar yaklaşık iki milyona yakın gencimiz bu projeye başvurdular ve biz de inşallah bu projelerin sayısını, miktarını arttırmaya devam edeceğiz. Gençlerimiz hayata yeni atılacakları zaman inşallah bu evlerde oturacaklar, evlenecekler, iş kuracaklar ve daha güvenle hayata başlayacaklar.
Genç İstihdam Projesi kapsamında toplamda iki yüz bin yeni istihdam sağladıklarını söyleyen kurum, yeni mezun gençlere de çalışma olanağı sunduklarını duyurdu.
Gençlerimiz için, on sekiz otuz yaş arasındaki gençlerimiz için iş yerleri projesi hazırladık. Bu proje kapsamında da kendi işini kurmak isteyen gençlerimiz iş yerlerimize başvuracaklar ve ustalık belgesi olan, kendi iş yerini açmak isteyen gençlerimiz bu projeden kurayla alabilecekler. Sadece bu projede sevgili gençler yüz bin ilave istihdam getiriyoruz. İkinci etabıyla birlikte bir yüz bin daha geliyor ve toplamda iki yüz bin yeni istihdam sunuyoruz ki bu istihdamlarda da projelerimizde de yeni mezun, yani bir ila üç yıllık mezun arkadaşlarımızı çalışma zorunluluğu getiriyoruz. Bu da yeni bir proje. Daha önce mevcut işlerimizde belediyelerimizle birlikte yapmıştık. Şimdi bu sosyal konut projelerinde de mimarlarımız, mühendislerimiz, teknik elemanlarımız, sevgili gençlerimiz çalışacaklar ve yeni istihdam alanları oluşacak.